Herkese merhaba. Bugün mutfakta ördek var. İyi hoş ama peki bize kaça patlayacak? Ördeğimizin stresini almak için kaya tuzuyla güzelce tuzluyoruz. Şöyle böğrüne de güzelce masaj yapalım ki iyice gevşesin. Tarifimiz haşlama şeklinde olacak. O yüzden böyle parçalara bölüyoruz. Parçalara böldüğümüz ördeği tenceremize alabiliriz. Ördeğin tadına varabilmek için garnitür eklemedik. Sadece defne yaprağı koyduk ve üstünü geçene kadar su ekledik. Ördeği ocağa verdikten sonra pilavın yapımına geçebiliriz. iki yemek kaşığı şehriye yeteri kadar yağ verdikten sonra yavaş yavaş kavurmaya başlayabiliriz. Kavrulan şehriyelerin üzerine iki su bardağı bulguru da ilave ediyoruz. Daha sonra bir tatlı kaşığı kadar tuzu pilavımıza ilave ediyoruz. dört su bardağı kadar kaynayan ördek suyunu da pilavımıza ekledikten sonra şöyle güzelce karıştırıyoruz ki kıvamını alsın. Pilavımızı kenara aldıktan sonra pişmesi için kenarda bekletelim. Ve işte en güzel ana geldik. elli dakika düdüklüde pişen etimiz helva gibi olmuş resmen. Pişen pilavımızla ördeğimizi buluşturunca ortaya muazzam bir görüntü çıktı. Şimdi gelelim ördeğin bize kaça patladığına. Arkadaşlar evde mis gibi tertemiz bir ortamda yaptığımız ördek pilavıyla beraber bize tam altı yüz liraya mal oldu. Dışarıda ise sadece yarım porsiyonu bin beş yüz lira. Düşüncelerinizi yorumda belirtin. Şimdiden afiyet olsun.